Merhaba arkadaşlar. Şimdi Esila ile Eflin gelecekler. Ben bunları saklayacağım. Onlar da bulacaklar. Acaba nereye saklasam? Bir tanesini buraya saklayalım. Bir tanesini buraya saklayalım. Bir tanesini ayının arkasına saklayalım. Bir tanesini de buraya saklayalım. Bakalım bulabilecekler mi? Esila, Eflin. Hadi sakladım, bulun bakalım.
Zılı. Geldi.
Nerede? Hadi bul. Acaba nerede? İki sana, iki Eflin'e. Hadi bakalım. Önce hanginiz bulacaksınız?
Ben buldum.
Ay Esila buldu. Aferin. Eflin şimdi sıra sende hadi. Sen de öbürlerini bul çabuk. Hadi Esila. Eflin. Ay ay düştü düştü. Kalk çabuk. Çabuk abla bulacak çabuk. Aa Esila.
Esra.
Tamam onu sen buldun sen. Gel.
Ben bunu.
Öbür iki tane daha kaldı. Onları da bul.
Geldi.
Hadi. Nerede sence?
Sen de yerde.
Hadi bul bul bul.
Evet. Bunda da
Eflin. Hadi bak abla arıyor, sen de bul hadi. Ay Esila sen nereden biliyorsun?
Oradan.
Hadi dördüncü de bul. Son bir tane kaldı.
Gel.
Son bir tane kaldı. Eflin hadi sen bul. Hep abla buldu. Hadi. Hadi.
Bunda da
Nerede bunlar ya? Eflin. Bir tane kaldı. Bir tane, bir tane. Hadi bul.
ben bir biter.
Evet sen üç tane buldun. Aferin kızıma. Hadi. Esila çok yakınsın. Esila çok yakınsın. Esila yaklaştın.
Ben.
Esila. Yaklaştın Esila, yaklaştın.
Nerede?
Ben söyleyemem ama. Eflin nasıl buldun?
Ben buldum.
Aferin Eflin'e.
Ama ben hepsini onu verdim.
Tamam bak şimdi ne oldu? Alkış size, alkış.
Ben onu. Ben onu.
Tamam bak ama iki sana iki ona.
Ama ben onu işim.
Tamam mı?
Çaplı işim onu.
Ha, o kalpli istiyormuş. Eflin ver anneciğim. Ama abla sana verdi, o üç tane buldum. Sana verdi birini.
Ona var onun açım.
Hadi. Heh, hadi seçin bakalım hangisi olsun.
Bunu. Ben.
Tamam hadi buraya koy Esila.
Bu sana.
İstediğinizi alın hadi. Bak o senin.
Bu sana.
Evet.
O benim.
Hadi. Heh, tamam.
Bu da bana.
Evet aferin.